Şimdi bir resim var orada. İftar yemeğe vermiş bir belediye başkanının etrafında oturan basın mensupları ile eşraftan kişiler gibi kadraja bile sığamamışlar. O kadar kişi orada ne konuşacak, ne tartışacak da ne karar alacaklar.
Doğru.
Bakın, komisyon mikro bir alandır. Bir konunun detayına konuşulması gerekir. Orada insanların görüş beyan etmesi gerekir. Genel kurulda belli bir sürede fikrinizi söylersiniz, geçersiniz. O iş zaten öncesinde komisyonlarda bitmiştir. Ama siz bir genel kurul gibi ortam kurmuşsunuz. Bu bir. İki, nitelikli çoğunluk kısmı. Nitelikli çoğunluğu kabul ettiler. Ne oldu şimdi nitelikli çoğunluğu kabul ettiler? Şimdi C H P e, hayır dedi. <clears throat> Yanına da tipi aldı diyelim ki. Yeni yolu da aldı. Ne, ne karar verecekler şu anda? Nasıl olacak? Neyi engelleyebilecekler? Hiçbir şey. Yani nitelikli çoğunluk dediğin matematiksel olarak senin iradeni yine yansıtmıyor ki. Yani sen bir şeye yine engel olamıyorsun ki. Yani ne olmuş oldu? C H P'nin bir sözü kabul edilmiş oldu. Öyle mi? Şimdi üçüncü bir kısım, burada ne konuşulacak? Sınırı var mı? Ölçüsü var mı? Yani anayasa değiştirmek için mi bu toplandı? Yoksa bir tane kanun maddesini değiştirmek için mi toplandı? Ya da birden fazla hangi hususu değerlendirecekler? Bu da yok.